Alkışlarımız ile sözü Konya'mızın gururu Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu Beyefendi'ye veriyoruz. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Biz Seydişehir'le gurur duyuyoruz. Çünkü bütün yolumuzun ışığı Seydi, Seydişehir'den geliyor. Dünya bir yana, Seydişehir bir yana. Dünya Seydişehir'i anlayacak. Harun Veli'nin bize emaneti Seydişehir'in yiğit ve vefakar insanları, değerli kardeşlerim, aziz bacılarım, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Ve hemen bir selam borcunu daha ifa etmek istiyorum. Sayın Başbakanımızın da sizlere kucak dolusu selamı var. Ve, ve bu coşkuyu inşallah üç Haziran'da Konya'da da birlikte yaşayacağız. Konya'ya geleceksiniz. Bekliyoruz. Dedim ki Seyit Harun Veli'yi anlamayan bizi anlayamaz. Evet, bu toprakların ruhuna sinmiş olan büyük manevi izzet Seyit Harun Veli'nin bize emanetidir. Nereye gitsek, hangi zorlukla karşılaşsak karşılaşalım, zihnimizde hep bunu diri tutuyoruz. Size geldik, Seydişehir'e geldik. Seyit Harun Veli'den destur almaya, sizden destek almaya geldik. Haiti'de deprem oldu, önce Türk uçağı indi. Filistin'de ihtiyaç var dediler, önce bizim yardımlarımız ulaştı. Bağdat'ta yaralı var, terör saldırısı oldu dediler, ambulanslarımız Bağdat'a indi. Dün Kerkük'e indi ve oradakileri getirdik. Kimin yardıma ihtiyacı varsa kudretli devletimiz orada o yardım isteyenlerin yanında olacak. Bundan sonra da böyle olacak. Onun için iki bin yirmi üç yılı için koyduğumuz hedef açık. Artık Biz, biz ne yapıyorsak sadece sizlerin desteğiyle biz de yapıyoruz. Evet, iki bin yirmi üç yılında bir cihan devleti istiyoruz. Azla yetinmeyen, gücünü kuvvetini sınırlamaya kalkanlara bu sınırı öğreten ve dünyanın her yerine ulaşan bir devlet. Şimdi Başbakanımız Lübnan'a gitti, birlikte gitti. Aynen buradaki coşkuyla on binlerce insan Lübnan'da karşıladı bizleri. Türk bayraklarıyla karşıladılar. Yüz yılın hasreti bitsin diye karşıladılar. Bağdat'a gittik. Havaalanından şehre kadar sıra sıra Iraklı kardeşlerimiz Türk bayraklarıyla bizi karşıladılar. Çünkü artık Türk bayrağının o tarihi anlamı dünya tarafından daha iyi anlaşılıyor. Daha iyi kavranıyor. Çünkü o bayrağın arkasında artık bir kudret olduğunu herkes biliyor. Mesuliyetimizin ne kadar büyük olduğunu göstermek için bir hatıramı daha nakledeyim. Afrika'da büyükelçilikler açıyoruz. İki sene içinde on sekiz büyükelçilik açtık. seksen yedi yılda on iki büyükelçilik açtığımız Afrika'da iki senede on sekiz büyükelçilik açtık. Afrika'nın her bir köşesinde bayrağımız dalgalansın diye. Oraya giden vatandaşlarımız sıcak yuvalarını orada hissetsinler diye. Küçük bir ülke var Afrika'nın doğusunda. Madagaskar'la Afrika arasında. Komor Adaları diye. Dışişleri Bakanı geldi. Dedi ki, Sayın Bakan, biliyoruz bütün Afrika'da büyükelçilikler açıyorsunuz. Biz küçük bir ülkeyiz. Bize büyükelçilik açmak için gerçekten ihtiyaç yok, bunu biliyoruz. Ama bizde bir tek büyükelçilik var, o da eski sömürge devletinin büyükelçiliği. Bu yüzden bağımsızlığımızı hissedemiyoruz. Ne olur bir oda dahi olsa bir temsilcilik açın ve burada bir Türk bayrağı dalgalansın. Ancak o zaman biz gerçekten bağımsız olduğumuzu hissedebileceğiz. Evet, artık dünyanın her yerinde bu aziz bayrak, bugün bu meydandaki dalgalanan bu aziz bayrak, dünyanın her yerinde bağımsızlığın, izzetin, onurun sembolü. Biz, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz inşallah buradaki genç kardeşlerimizin idare edeceği Türkiye ile çok daha büyük gurur duyacağız. Çünkü artık geriye dönmek yok. Çünkü artık muhtaç olmak yok. Çünkü artık borç istemek yok. Muhtaçlara yardım etmek var, borç isteyenlere yetişmek var. Bize bu yakışır.
Yine kudretli devlet ne demek? Kudretli devlet, devlet vatandaşlarının cebinde taşıdığı pasaportun değerli olması demek. Pasaportu yüreğinde, üzerinde Türk bayrağı taşınan pasaportun her yerde geçerli olması, her yerde saygı görmesi demek. Onun için seferberlik ilan ettik. Bütün vizeleri kaldırıyoruz. İstiyoruz ki kardeşlerimiz dünyanın her yerine, vatandaşlarımız dünyanın her yerine pasaportlarla gittiklerinde bir engelle karşılaşmasınlar. Ve her yeri de bu vizeleri kaldıracağız. Kardeşi kardeşle buluşturacağız. Türkiye'yi Balkanlarla, Türkiye'yi Orta Doğu'yla, Türkiye'yi Orta Asya'yla, Türkiye'yi Kafkasya'yla, Türkiye'yi dünyanın her yeriyle tekrar buluşturacağız. Ve bu aziz milletin ayak seslerini, kudretin, kudretli devletin ayak seslerini herkes hissedecek. Siz bu kudretli devletin ayak seslerini hissediyor musunuz? Daha da güçlü olmasını istiyor musunuz? O zaman destek verin. O zaman destek verin ve haykıralım. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. İstikrar sürsün. Evet, istikrar sürecek ve Türkiye büyüyecek. Bundan sonra küçük siyasi hesapların, küçük siyasi oyunların, perde gerisinde Türkiye'nin kaderini çizmek isteyen ve, ve bir takım mahfillerin, çetelerin karar verdiği bir Türkiye olmayacak. Bundan sonra işte burada başı dik aziz milletin kararlarıyla Türkiye'nin geleceği şekillenecek. Bundan sonra çıkar çevrelerine, çetelere söz hakkı yok. Söz ve karar sadece ve sadece aziz milletimizindir. Söz ve karar sadece ve sadece Seyit Harun Veli'nin mesajını anlayanlarındır. Yoksa bir takım locaların mesajlarını taşıyanların değil. Yine kudretli devlet ne demek? Dünyaya çıktığında vatandaşlarının başının dik olduğu devlet demek. Biz geçtiğimiz hafta Kulu'daydık. İsveç'te yaşayan bir kardeşimiz Kulu'da yanıma yaklaştı, şunu söyledi. Sayın Bakan, size, Sayın Başbakanımıza, hükümetimize teşekkür borçluyum. Çünkü eskiden biz İsveç'te, Avrupa'da Türk olduğumuz fark edilmesin diye başımıza eğerdik. Şimdi eğer onlar sormuyorlarsa bile, ah bir sorsalar da evet biz Türk'üz desek diye fırsat kolluyoruz. Çünkü artık Türk olmak bir itibardır. Artık bu bayrağın sembolünü dünyanın her yerine taşıyor olmak bir güçtür. İşte bizim istediğimiz devlet bu.
Bir cihan devleti. Bu topraklar, Seydişehir, bu Torosların etekleri, bunlar büyük bir cihan devletine beşiklik etti. Anadolu topraklarının bizim kültürümüzle yoğrulmasına, harmanlanmasına beşiklik etti bu topraklar. Şimdi yine bu topraklar güçlü bir devletin desteğini arkasında hisseden büyük bir insanlığın habercisi. Sizlerin desteğinizle bu topraklardan tekrar bir cihan devletinin ayak sesleri işitilecek. Bu desteğiniz arkamızda mı? Bu desteğimiz, her, desteğiniz her şartta bizim yanımızda olacak mı? Seyit Harun Veli andıkça bizi de anacak mısınız? Bu mesajı dünyanın her yerine iletmek için bizim yanımızda hep olacak mısınız? İşte bu desteği almaya geldik. Sizden biz mevki ve makam arayışında değiliz. Sadece bu aziz bayrağı yüceltelim diye sizden destek arayışı içindeyiz. Bakın, bakın bu tablo AK Parti'nin şu gördüğünüz tablo, bütün arkadaşlarımızla sergilediğimiz tablo AK Parti kadrolarının büyüklüğünü gösteriyor. Bakanımız Sayın Sami Güçlü, şu anki milletvekillerimiz, milletvekili adaylarımız, aranızdan gelen Harun Tüfekçi ve diğer bütün milletvekili adaylarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, hepimiz, hepimiz tek bir yürek halinde, tek bir bilek halinde geleceğe hazırlanıyoruz. Bizim aramızda mevki makam farkı yarışı olmaz. Bizim aramızda sadece ve sadece hizmet yarışı olur. Her zaman söylüyoruz, bir kere daha söyleyeceğim. Konya'ya, Seydişehir'e, Seyit Harun Veli'nin torunlarının, torunlarının bakanı olunmaz, milletvekili olunmaz. Sadece hizmetkarı olunur. Biz hizmetkar olmak için geldik.